C H P Yalova eski milletvekili Muharrem İnce, biz birkaç milletvekillik bir parti kurma derdinde değiliz. Önümüzdeki süreçte yüzde elli artı bir alacak bir siyasi yapı oluşturacağız. Ben de çok kısa bir süre içerisinde istifa edeceğim, dedi. Haberin devamına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İnce ayrıca C H P'den istifa eden Mehmet Ali Çelebi, Hüseyin Avni Aksoy ve Özcan Özel'in kuracağı partiye katılacağını söyledi. Memleket Hareketi başlatan ve parti kurma çalışmalarını sürdüren C H P Yalova eski milletvekili Muharrem İnce gündeme ilişkin konuştu. İnce, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazarak eleştirilerini dile getiren milletvekilleri Mehmet Çelebi, Hüseyin Avni Aksoy ve Özcan Özel'in partiden istifasının ardından yapılan eleştiri ve iddialara ilişkin Özcan Özel partinin bin dokuz yüz doksan dokuzda baraja takıldığı günlerde ilçe yöneticiliği ve il başkanlığı yapmış arkadaşım. Hüseyin Avni Aksoy adı belli sanı belli. Mehmet Ali Çelebi Silivri zindanlarında ağır bedeller ödemiş genç bir kardeşimiz. Bu arkadaşımıza iftira atmak yakışmaz, dedi. İnce, üç milletvekillerinin istifa sürecine ilişkin önce günlerce ikna etmeye çalışacaksınız, istifa ettikten sonra iftira atacaksınız. Yani bu iftiracılıkla bir yere varamazlar. Önce ikna etmeye çalışıyorlar. İkna edemeyince de iftira atarak arkadaşlarımı karalamaya çalışıyorlar. Koltuk hırsı bunları öyle bir noktaya getirmiş ki artık akıllarını başlarından almış. Koltuk hırsından başka bir şey düşünmüyorlar. Utanma duyguları kalmamış. İnsan kendi arkadaşına nasıl olur da siyasi yollarını ayırabilirler? Neden iftiraya başvuruyorlar? Bunu anlamak mümkün değil. Bu iktidarla bu muhalefet birbirinin kopyası oldu. Sarayın çırakları oldu C H P'de artık. Gerçekten sarayın çırakları var diye konuştu. Haberimizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.